Merhaba arkadaşlar kanalımızın değerli izleyicileri Aşk Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'nin en çok izlenen izleyiciler tarafından tam not almayı başaran Emanet dizisinin başrol oyuncuları Halil İbrahim Zeyhan ve Selahattin Çoğlu'ndan birbirinden güzel yepyeni kareleri sizler için topladım değerli izleyicilerim. Umarım topladığım karelerin hepsini hep beğenirsiniz. Sizler diziyle yepyeni videolardan anında hiç haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz değerli izleyicilerim. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.